Herkese merhabalar, Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar son derece kolay bir tunus işi model yapıyoruz. Bundan çok güzel yelekler yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine yeni bir tasarım modelim. Yapımında Alize Baby Best'in kremini, buna uygun olarak da üç buçuk numaralı tunus tığı tercih ettim. İpinize göre tığınızın kalınlığını ayarlıyorsunuz. Modelimizi ince iple de kalın iple de yapabilirsiniz. Öncesinde kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatıma başlıyorum. Zincir çekerek başlıyoruz. Modelimiz üçün katları üzerine, her bir örneğimiz üç ilmek üzerine birer tane de kenar ilmeğimiz olacak şekilde zincirin üzerinden ilmekleri toplarken ayarlıyorsunuz. Şimdi ben üç örnek üzerine gösteriyorum. Şöyle zincirimi çektikten sonra hemen ilmeklerimi topluyorum. Bir tane kenar ilmeğim. Sonrasında şöyle üç tane bir örnek için, yine üç tane bir örnek için, şöyle bir örnek daha yapalım. Zincirimiz var. Ve bir tane de kenar ilmeği. Böyle ilmeklerimi topladım ve geriye alıyorum. Bundan sonraki sırada hemen modelin yapımına başlıyoruz. Şimdi bu sırada modeli yapmaya başlıyoruz. Tığımdaki kenar ilmeğim. Sıradaki ilmekle kenar ilmeğimin arasından batıyorum. Bir ilmek çıkarıp bir zincir çekiyorum. Sırada üç ilmeğim var. Bir tanesini örmeden boş alıyorum. Ortadakini örüyorum. Yanındakini tekrar boş alıyorum. Üçünü birlikte örüp bir tane zincir çekiyorum. Sıradaki boşluğa Batarak ilmeği çıkarıp bir zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Yine bir zincir çekiyorum. Kıyıda tek battık. Bu aralarda iki defa batarak ilmek çıkarıyoruz. Sıradakini yine boş alıyorum. Ortadakini örüyorum. Diğer kıyısındakini yine boş alıp üçünü birlikte örüyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Ve yine aradaki boşluğumuz var burada, bakın. Oraya batarak bir ilmek çıkarıp bir zincir çekiyorum. Tekrar bir ilmek çıkarıp bir zincir çekiyorum. Aralarda iki, kıyılarda tek. Şimdi yine tekrar sıradaki ilmeğimi boş alıyorum. Yanındakini tek olarak örüyorum. Yine bir tane boş alıp üçünü birlikte örüp bir tane zincir çekiyorum. Yanındaki boşluğa batarak iki ilmek çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeklerin tepesine birer tane zincir çekiyorum. Bu şekilde üç ilmek üzerine modelimiz. En son yine bakın üç ilmeği topladım. Bir zincir çektim ve burada yaptığımız gibi bu kıyıda da hemen boşluktan bir ilmek çıkarıp bir zincir çekiyorum. Kenar ilmeğimi tek olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Modelimizi bu şekilde kurduk. Şimdi ilmekleri topluyoruz geriye. Örneğimizin her sırası birbirinin aynı. En son ilmeğe kadar topladıktan sonra hiç ara vermeden aynı işlemi yaparak devam ediyoruz. Sıradaki iki ilmek arasındaki boşluktan batıyorum, bir ilmek çıkarıp bir zincir çekiyorum. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Ortadaki ilmeğimizi tek olarak örüyorum ve yine bu taraftaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Üçünü birlikte çıkarıp bir zincir çekiyorum. Tekrar hemen yanındaki şu boşluktan batarak iki ilmek çıkarıyorum. Tepelerine birer tane zincir çekerek. Ve yine şu üç ilmek üzerine bir tanesini boş alıyorum. Ortadakini örüyorum. Diğerini de boş alıp üçünü birlikte örüp bir zincir. Yine sıradaki boşluktan iki ilmek çıkarıyorum.
Aynı şekilde buradaki üç ilmeğime de iki yanları örmeden alıp ortadakini örerek alıyorum. Üçünü birlikte çıkarıp bir zincir. Yine iki ilmek çıkarıyorum. İki yanları boş alıp ortadakini örüyorum. Ve yine kıyıdan diğer kıyıda yaptığımız gibi tek ilmek çıkarıyorum. Ve kenar ilmeğimi tek olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Model ilerledikçe kendini gösteren bir model. Şimdi hemen ilmekleri topluyoruz. Ve yine bir önceki sıralarda yaptığımız gibi kendi dibine batıp bir ilmek çıkarıyorum. Sıradakini boş alıyorum. Ortadakini örüyorum. Yine boş alıyorum. Üçünü birlikte çıkarıp bir zincir. Ve tekrar şu aradan iki ilmek çıkararak aynı bir önceki sıralarda yaptığımız gibi modeli devam ediyoruz. Ben şimdi kamera arkasında nasıl durduğunu görmeniz adına hazırlayıp geliyorum. Bu da örgümüzün ilerlemiş hali. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yelek için son derece düzgün bir model. Şiş örgüsü bilmeyenler, özellikle tunus işi sevenler bundan çok güzel yelekler, hırkalar yapabilirsiniz. Örgümüzün arka yüzü bu şekilde. Herhangi bir kıvrılma yok, yamulma yok. Hafif delikli. Böylece videomun sonuna geldim arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.